Ya öyle yüzüme bakmadan gitti ya. Çok içim oturdu be. Hiç yapmamıştı daha önce öyle bir şey. Öyle nispet yapar gibi. Kaç kere aradım, kaç kere mesaj attım. Hiçbirine cevap vermedi. Ya hiç bu kadar uzun görüşmediğimiz olmamıştı ya.
Abartma sen de. Kaç saattir görüşmüyorsunuz ki?
Baba olunca anlarsın sen ne dediğimi.
Arayalım mı?
Nasıl? Benimle konuşmuyor ki.
Senle konuşmuyor. Benle konuşuyor.
Ne olur arasana. Bir sesini duyayım en azından ya.
Daha iyi bir fikrim var.
Alo Ayşegül abla, nasılsın?
Sinancığım, ne haber canım? Bir yüzünü göreyim dedim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, kitap okuyorum.
Bakayım ne okuyorsun? Ha, o senin için biraz ağır değil mi?
Üçüncü kez okuyorum.
Hı.
Konuştur, konuştur, konuştur.
Babanla konuştun mu hiç sen?
Aramadı ki.
Sahtekara bak, kaç kere aradım, kaç kere.
Ee, canım istediğin bir şey var mı? Ben babana iletebilirim istiyorsan.
Yok. Ayrıca orada olduğunu da biliyorum.
Kimin orada olduğunu biliyorsun.
Babamın.
Lan a... Nereden biliyor musun?
Ee, arkadan kabak gibi yansıyorsunuz.
Oğlum, oğlum bir şey söyleyebilir miyim? Beni bir dakika bir dinler misin yavrum?
Hadi iyi geceler.
Herif suratımıza kapattı ya.
Yüzüne kapattı. Ayrıca da çocuk zehir gibi. Hiç sana benzememiş yani.
Ha. Benim ne yamuğumu gördün acaba?
Hmm. Kabasın, romantik değilsin, bencil bir insansın. Başın beladan kurtulmuyor. Yani evet, tatlısın maalesef. Ee, esprilisin. Ayrıca da bir çekiciliğin olmadığını söylersem haksızlık etmiş olurum.
Baya baya suratımıza kapattı.
Hak ettin sen bunu ama.